Merhaba sevgili girişimciler, ben İmran Gürakan. Bilkent CYBERPARK Online Girişimcilik Kiti videoları kapsamında bugün sizlere hepinizin çok merak ettiği iş planı hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. İş planı girişimcilerin iş kurma sürecinde ve sonrasında başarılı olmaları için en büyük ihtiyaçlardan birisi. Net ve iyi hazırlanmış bir iş planı, tanımlanan zaman diliminde belirli amaçları gerçekleştirmeniz için size rehberlik eder. Dolayısıyla çok önemsiyoruz iş planlarını. Peki bu iş planı içeriğinde neler olmalı? Öncelikle elbette hangi ihtiyacı karşıladığınızdan bahsetmeniz gerekmektedir. Bu şöyle demek oluyor aslında, ne iş yapıyorsunuz? Ürününüz ya da hizmetiniz nedir? Nasıl ifade ediyorsunuz? Ve sizi farklı kılan nedir? Rekabet ortamınızdan ve rakiplerinizden mutlaka bahsetmelisiniz. Onlara kıyasla güçlü yönlerinizi öne çıkarmalısınız ve bir başka deyişle aslında farklılaşma stratejinizi ortaya koymalısınız. İş planının en önemli bölümlerinden biri ise kesinlikle pazar. Girişimin hayatta kalması ve ölçeklenebilmesi için pazarın doğru tespiti gerçekten çok önemli. Potansiyel pazarları analiz etmelisiniz. Kimler ürününüzü veya hizmetinizi kullanacak? Burada tahminlerden kaçınmak gerekiyor, gerçeklerden konuşmak gerekiyor. Dolayısıyla hedef kitlenize doğru bir şekilde karar vermelisiniz. Hedef kitlenizin özellikle demografik özellikleri, kaç yaşındalar, gelir düzeyi nedir, yaşadıkları bölge ve en önemlisi karakteristik özellikleri size yardımcı olacaktır. Bu analiz tamamlandıktan sonra potansiyel pazarın büyüklüğünü tahmin edebilirsiniz. Rakamlarla konuşmalısınız. Örneğin 25-35 yaş aralığında gelir düzeyi yüksek, beyaz yaka kadınlarsa hedef kitlemiz, artık pazar büyüklüğünü hesaplamak ve bu pazara giriş yapmak, bu pazarla ilgili aksiyon almak kesinlikle çok daha kolay. Pazarımızı ve ürünümüzü belirledikten sonra pazara ürünü nasıl yerleştireceğimiz ve stratejilerimiz neler olmalı, bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Diğer bir önemli konu ise finansal analiz. İş planının en temel unsurlarından birisidir. Finansal tablolarımız, tahminlerimiz, sermayemiz bu planda mutlaka yer almalıdır. Ürünlerimizin, hizmetlerimizin geliştirme adımları, iş paketleri, iş zaman çizelgesi gibi birçok bütünü barındıran ve adımları aslında size gösteren iş paketleri iş planınızda mutlaka yer almalıdır. Ve iş planınızın sürekliliğini sağlayacak bir yönetim planınız olmalıdır. Ekibinizin görev dağılımı, operasyon yönetimi gibi konular iş planınızı kesinlikle güçlendirir. Anlattığım bu başlıklar genel olarak iş planında neler olmalı konusunda sizlere bilgi sağlıyor. Ancak unutmayın ki iş planı sürekli değişebilir. Nasıl değişebilir? İş modeliniz değişebilir, pazarınız değişebilir, yan ürünler oluşabilir. Bunlar olduğunda iş planınızı revize etmekten kaçınmayın. Yani iş planı tek seferlik bir iş değildir.
Girişiminiz ve iş planınızla ilgili bu bilgiler bana yeterli değil, ben daha çok detay almak istiyorum, danışmanlık almak istiyorum diyorsanız da Bilkent CYBERPARK web sitemizi ziyaret edebilir, sizlere özel kurgulanmış ücretsiz mentörlük ve danışmanlık programlarımızdan faydalanabilirsiniz.